Sultan Alparslan 1071 yılında Anadolu'nun kapısını ebediyen yurdumuz olmak üzere bizlere açtığında hangi duygular, hangi heyecanlar içerisindeysek bugün de millet olarak aynı şekilde yolumuza devam ediyoruz. Fatih Sultan Mehmet Han 1453'te hangi hissiyatla İstanbul'u fethettiyse biz de aynı heyecanla çalışıyor, mücadele ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal 23 Nisan 1920'de ilk meclisin kapısından dualarla girmişti. Ulus Hacı Bayram Veli. Şu anda biz de aynı dualarla, aynı hissiyatla yolumuza devam ediyoruz. Bizler Orta Asya'nın bozkırlarından çıkıp bir sel gibi Anadolu'ya, oradan Balkanlara, Avrupa'ya akan kutlu bir medeniyetin varisleri olarak buradayız. Toroslardaki yörüklerle Makedonya dağlarındaki yörükler aynı gaye için çıktıkları yolda farklı menzillerde konaklayarak bugünlere gelmiş kardeşlerimizdir. Anadolu'nun bozkırlarında en zor zamanlarda dimdik ayakta kalabilen Türkmenlerle Irak'ta, Suriye'de, Ürdün'de en zor şartlarda varlıklarını korumayı başarabilen Türkmenler aynı Ulu Çınar'ın dallarından başka bir şey değildir. Bu millet 1071'den beri farklı coğrafyalarda da olsa barış ve adalet davasının peşinde kimi zaman gök bayrağın, kimi zaman al bayrağın altında 1000 yıldır kesintisiz yürümüştür ve yürümeye devam etmektedir. Bizim ecdadımız arkasında sömürü ve zulüm bırakmadı. Tam tersine bizim ecdadımız arkasında köprüler bıraktı, sebiller bıraktı, camiler, medreseler, külliyeler bıraktı. Bizim ecdadımız arkasında kan deryaları değil, mürekkeple inşa edilmiş bir medeniyet bıraktı. Daha önce örneği görülmemiş derecede mazlumlara, Türklere, Türkmenlere, akrabalarımıza el uzatan, onların elinden tutan bir hükümet biz olduk.
Değerli kardeşlerim, büyük millet olmanın getirdiği büyük sorumluluklar var. Biz işte bu sorumluluğu taşıyoruz. Büyük bir millet olmak neyi gerektiriyorsa adım adım onu yapıyoruz. Gazze için sesimizi yükseltince hem dışarıdan hem de maalesef içeriden hedef yapıldık. Ne dediler? Gazze'yi bırak, Türkmenlere bak dediler. Ne dediler? Suriyelilerle ilgilendiğiniz kadar Türkmenlerle ilgilenin dediler. Kardeşlerim, bizim için mazlumun dini, mezhebi, dili, derisi, rengi, ırkı önemli değildir. Biz Gazze ile ilgilendiğimizden çok daha fazla Türkmenlerle ilgilenen ama bunu usulünce yapan bir hükümetiz. Suriyelilere kucak açtığımız kadar daha da fazlasıyla yurt dışındaki Türklerle, Türkmenlerle ilgilenen ama bunu usulünce yapan bir hükümetiz. İşte muhalefet bunu anlamadı, anlamak istemedi. Bu işin hassasiyetini, bu işin özelliğini anlayamadılar. Bakın kardeşlerim, Irak ve Suriye Türkmenlerini burada iç siyaset malzemesi yapmak, seçim istismarı malzemesi yapmak son derece tehlikelidir. Çünkü bizim yaptıklarımızın anlatılabilecek olanı vardır, anlatılamayacak olanı vardır. Bizim Türkmenlere yaptıklarımızı Türkmen kardeşlerimiz çok iyi bilir. Muhalefetin sorumsuz tavrına rağmen Türkmen ve Türk kardeşlerimiz için yardımlarımızı, desteklerimizi, girişimlerimizi kesintisiz sürdürüyoruz.